Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, hatta dün yeni güncelleme geldi. Ve ben X D Plus aldım. Ve bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Herkesin kutlamasını istiyorum. Bugün ee, ne yapalım? Şu yeni gelen bir dünya gelmiş, onu gezeceğim. Bu dünyayı çok merak ettim arkadaşlar. İçinde ne var? Şuradan gideceğim. Ay arkadaşlar, bu dünyada ne var acaba ya? Neyse, girdim. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm olduğu için herkes like'ları bıraksın da. Lan. Ana ne oldu? Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. Geri çıktım. Herkes like'ları bıraksın arkadaşlar. Yorumlara da e, toprak yazın. Doğum günümü kutlayın diye. İyi ki doğdun falan yazın. Sizin yorumunuza kalp bırakacağım arkadaşlar. Haydi. Haydi. Heh. Geldik. Arkadaşlar benim altı yüz doksan üç elmasım var. Ve abi yedi yüz bir bin param var. Neyse ana. iki bin on dokuz. Birinci yaş günü. Bunda ben yoktum arkadaşlar. Bunda da yoktum. ikide yoktum. üçte vardım. Ama o zaman YouTube kanalım yoktu. Ana. Ya burayı çok seviyordum ya. Çok güzeldi burası. Burayı çok özleyeceğim. Eski P K X'te. Robota girebiliyoruz mu? Ya giremiyoruz ya. Okul. Ya çok güzelmiş be. iki bin on dokuz. Çok güzel anılarımız vardı. Çok güzel anılarımız vardı ya. Neyse. Of ya. Kuaföre gireyim bari. Hiçbir yere girilmiyor. Pizzacıya bile. Burada kıyafetçi vardı. Onu da o yok. Neyse çıkalım.
Çıkalım. Aga be. Çok güzeldi. Neyse arkadaşlar. Çıkalım. Azıcık bir alışveriş yapalım. Bugün doğum günümü kutlatmasını istiyorum. Canlı yayın yapamıyorum. Nedense bilmiyorum. YouTube'dan bakıyorum bakıyorum. Deniyorum olmuyor. Neyse arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyuna para yatırdım. Ne alacağımı bilmiyorum. Ya kötü şeyler gelmiş. Az bir bakalım mağazaya. Bunu ben almıştım. Her sefer bu beni şey yapıyor. Ana ya. Bu şeymiş ya, neyse. Arkadaşlar çok takılı kaldım ya buralarda. Bitmiş resmen. Hiçbir şey beğenmedim. Ama ben bundan şüpheleneyim he. Bunu alsam mı diye şey yapıyorum. Alsam mı acaba? Sonra zaten parayı çoğaltıyorlar. O yüzden yok ya, almayayım. Şunu alayım bari, üç liralık bir paket. üç liradan da bir şey olmaz yani. Zaten iki yüz liram var. Bu dans nasıl bir dans acaba? Çok merak ettim. on beş elmas da verdi. Çık çık. Bu ne be? Ay. Bu ne? Bismillah. Karakter deliriyor. Neyse. G T A San Andreas videoları da gelebilir. Bebek şey gelmiş. Anam. <laughs> Bu şey Wednesday. Şunu da mı alsam ya? Yok o. Neyse. Alacak bir şey kalmamış.
Bunların hepsi yanlış olmuş. Değeri yok, uçmaz ki bu böyle.
Arkadaşlar bu ne? Ben doğum günümü kutlamak istiyorum. Ay, online birileri Allah kahretsin. Online birisi yok. Neyse. Evime gitmem gerek. Evim niye? Kutu hepsi. Benim normalde bir sürü güzel evim var. Bakın arkadaşlar.
Ama şunu çıkarayım ya. Annem bunu çıkarayım. Hadi bakalım. Doğum günüm çok güzel olacak diye düşünüyorum. Arkada değil.
Kalbim çok hızlı atıyor.
Nerede bu pasta?
Önce umutsuz. Demek ki oğlum
P K X değil.
öfkemden, hırsımdan, şaşkınlığımdan
Evet bu.
rengini şaşırtmaya çalışıyorlar ama şaşma.
Pastaya bak be.
Şaşma. Sen şaşmazsın. Bunu biliyorum. Ama rüzgar bir ters eserse o zaman ne yapacaksın?
Hadi bakalım. Yıl dönümü.
Kardeşim. Rüzgar
Ay, altıncı yaş günü. Doğum günüm.
Varsa.
Ya doğum günüm. Dur şuraya masa koyayım. Doğum günüm çok güzel olacak. Arkadaşlar gerçekten bugün benim doğum günüm. O yüzden abone ve like'larınızı bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Zaten herkes benim hani kanalım, birisi yorumlar arkadaşlar. Kanalına abone abonelikten çıkıyor yazmış. Ben öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar gerçekten. Hatta ana neyse.
Arap hadi ya.
Ben size abonelikten niye çıkayım ki? Hı. Onun için arkadaşlar siz o yoruma güvenmeyin gerçekten. Öyle bir şey yok.
Anam beni böyle görünce var ya delirmek
Hmm, koltuk koyayım. Ay koltuk diyorum.
Oho, hayırlı yolculuklar.
Sandalye.
Ateşlediniz bu ne güzellik. Nereye? Anama ziyarete.
Hmm, sekiz tane şundan varmış.
Çay koydun mu sen? Hı. Oğlum bu saat olmuş. Niye koymuyorsun sen çayı? Tekneye gideceğim. İki lokma ekmek yiyeyim dedim. Ay seni yapacağım.
Of.
Vural abi.
Evet.
Buyur baba.
Konfeti, konfeti, konfeti.
Bizi sen bıraksan hem gelmişken belki gidersin görüşürsünüz.
Nerede?
On yıl oldu.
Of, altmış altı ne?
Elinde tutuyorsun. Fotoğraflarını da alıyor hala. Sıkıntı yok baba. Gerekirse bir yirmi yıl daha bulsun onunla. Hadi eyvallah.
Hep böyle yapacağım.
Tamam baba. Buluruz bir bahane.
Çok güzel olacak.
Hoş geldiniz beyefendi.
Anam yanlış yaptım şunu.
Ben almaya gelecektim.
Yok, sorun değil.
Arkadaşlar okullar açılıyor.
Sana en sevdiğin kurabiyelerden aldım.
Sizin kendi şeylerinizi gösterebilirsiniz. Takdir mi aldınız? Teşekkür mü aldınız? Yorumlara yazabilirsiniz.
Getirdiğin için sağ ol.
Neyse. Arkadaşlar G T A beş videosu da gelebilir. Ama yok ya, o gelmesin. Başka bir kanal mı aç Başka bir kanal açsam diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum ya. Neyse, bir sürü konfeti koyalım.
Ne haber paşam? Kendine gelebilsin mi?
Arkadaşlar Among Us videosundan vazgeçtim. Çünkü çok uzun sürüyor. Video düzenlemesi de çok uzun sürüyor. Onun için şey yapmıyorum.
Geç.
Neyse. Neyse.
Ne kadar acı çektiğini, ne kadar üzüldüğünün farkındayım. Ama kendini suçlayarak, Hazal'a kızıp kapısına dayanarak hiçbir şey değiştiremezsin, onu biliyorsun değil mi? Ve eminim Hazal da sizin kadar üzgün, canı yanıyor.
Neyse.
Korkuyor ki o gece
Çok oldu ha. Bu da son olsun.
Yani bu demek değil ki Hazal da sizin kadar acı çekmiyor, üzülmüyor. Kendini suçlamıyor. En az sizin kadar.
Of, çok güzel oldu.
Ölmez. Eminim hepsi suçluyor. Çare. Otur şuraya.
Çok güzel oldu be.
Konuşma Hazar. Ne olur iki gün
Arkadaşlar doğum günüm kutlu olsun.
Sahi o gece olanlarla ilgili
Uf, doğum günüm çok güzel oldu ya.
ben bile olsam inan bana.
Neyse çıkayım evden.
O geceye dair hiçbir şey
Arkadaşlar
Çare.
videomuz yok ya, sonda şundan açacağım arkadaşlar. Videom bitsin. Hadi bakalım. İnşallah yüz elmas çıkar arkadaşlar. Dileklerinizi bekliyorum. Bismillah bismillah inşallah. Arkadaşlar için ben tık Arkadaşlar sizin için tıklıyorum. Hadi sizin için. Bu ne? Neyse. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.